Yer, sana gelip sadece şeker hastalığından bahsederler. Hayatlarının en güzel günlerini başkalarıyla yaşar, sana gelip mağduriyetlerinden, başına gelen kötü şeylerden bahsederler. Güzel günler başkalarıyla yaşanır, sana gelip ne kadar olumsuz, ne kadar negatif şey varsa bir çöp yığını gibi sana bırakıp iyileşip, enerjilerini tazeleyip tekrardan yola çıkarlar. Onlar için senin nasıl bir gün geçirdiğin, o an nasıl bir psikolojide olduğun, nasıl bir mentalde olduğunun hiçbir önemi yoktur. Onlar için varsa yoksa kendi dertleri, kendi mağduriyetleri önemlidir. Hayatlarının sefalarını başkalarıyla yaşayıp sana cefalarını anlatmaya gelir o insanlar. Gelin hep birlikte o insanlara bir seslenelim mi? Biz kimseye kendimizi imkan olarak kullandırmayacak kadar kendi değerimizin farkındayız. Peki siz karşınıza çıkan her insanı imkan olarak görmeyecek kadar yürekli misiniz? Hayatınızın sefasını kimlerle yaşadıysanız cefası da onlara kalsın. Biz bu hikayede yokuz. Kendinize başka kurbanlar seçin.